Mahua, bu karnındaki bebek için bir hediye. Çünkü bu bebek benim torunumun ilk çocuğu olacak.
Hey dur bakalım, ne yapıyorsun sen? Ha? Dinlenmen gerek, kendini fazla zorlama.
Bakın, <laughs> bence bu konuda çok acele ediyorsunuz. En azından raporun çıkmasını bekleyelim ha?
Sen raporu falan boş ver Mahua. Tecrübelerime dayanarak büyük torunumun gelmek üzere olduğunu biliyorum. Hepsi bu. Ey Şambu.
E, evet babaanne.
Artık endişelenmeye başlasan iyi olur, tamam mı? Özgürlük günlerin sona erdi. Bak Mahua, yakın zamanda senin çocuğunu doğuracak. Seni uyarıyorum, onun her istediğini yapacaksın Şambu. Ona karşı şefkatli olacaksın. Eğer bir şikayet olacak olursa neler yapacağımı hayal bile edemezsin.
Umarım çocuk ona benzemez anne. Ondan bir tane yeter. Böyle huysuz bir çocukla asla baş edemem ben.
Yoksa çocuk sana mı benzesin istiyorsun? Gün boyunca başımın etini yiyip duruyorsun.
Kızım Munni hakkında böyle konuşmayı sana yasaklıyorum Şambu.
Ha, sakin ol.
Ama sen biraz önce oğlum Çotu hakkında istediğini söyleyip duruyordun. O da aynı babası gibi güçlü biri olacak. Herkes ona saygı duyacak. Anladın mı beni ha?
Munni olacak, güzel ve mantıklı bir kız. Okuyacak ve subay olacak. Bahsettiğin Çotu gibi erkekler de onun peşinden koşacak.
Çotu kimsenin peşinden koşmayacak. İnsanlar onun peşinden koşacak. Babaanne söyle ona, adı Çotu olacak ve büyük işler yapacak.
Ay her ikisi birden gelirse çok sevinirim. <laughs>
Hey, boş konuşup duruyorsun Şambu. Eğer Munni gelirse...
Anne, bunlar kız mı yoksa erkek mi diye kavga ediyor. Sanırım bebeği büyütmek bana kalacak. Şunlara baksana, onlar hala çocuk.
Ne sanıyorsun ki? Tabii ki biz büyüteceğiz. Onlar bu işe hiç uygun değil. <laughs>
Bakın hanımefendi, bu çok akıllı, kurnaz ve zeki bir papağandır. Hindistan'da bunun gibisini asla bulamazsınız. Aklı tıpkı bir at gibi çalışıyor. Hafızasıysa fil gibidir. Asla unutmaz ve ona söylenen her şeyi tekrar eder.
Beni kandırmıyorsun değil mi?
Hanımefendi, neden böyle konuşuyorsunuz? Bana güvenmiyorsanız o zaman bu zeki papağanı kendiniz test edin.
Onların aşkları sona erecek ve sır açığa çıkacak.
Onların aşkları sona erecek ve sır açığa çıkacak. Sır açığa çıkacak.
E, peki tamam, onu alıyorum.
Peki hanımefendi.
Bu zeki papağan Şambu ve Mahua'nın hayatını mahvedecek.
Göreceksin, sevgili oğlum Çotu tanınmış bir avukat olacak.
Kızım Munni'nin peşindeyse çok güçlü bir avukat ordusu olacak.
Oğlum Çotu bir avukat olacak ve bir avukata ihtiyacı olmayacak.
İkiniz de biraz sakin olun. Bize raporu beklememizi söylüyorsunuz ama kavga eden sizlersiniz.
Bu getirdiğin şey de ne Bundi?
Şey, ben Mahua ve Şambu'ya bir hediye aldım. Geçenlerde haberlerde evde bir papağan olmasının çok iyi olduğunu duymuştum. Ayrıca doğacak çocuğu da olumlu yönde etkiliyormuş. Şey, daha doğmamış yeğenime teyzesinden küçük bir hediye. Mahua, lütfen bunu kabul et.
Bence bu papağan çok iyi oldu.
Haklısın yenge. Bu iki kardeş arasındaki sorunların bittiğini gösteriyor.
Şey, Bundi, bu hediye için çok sağ ol. Ben ve Mahua çok beğendik.
Hediye için sağ ol. Çok beğendik.
Aman tanrım. Bu aptal kuş konuşuyor.
Anne, saat beşi yirmi geçiyor. Raporun çıkmasına az kaldı.
Ay, neredeyse unutuyordum.
Aa, evet.
Bugün saat altıdan sonra sırları ortaya çıkacak. Hadi iş başına papağan, top sende.
Küçük torunumun haberini bekliyorum Avtar. Torunuma eşi benzeri olmayan bir kutlama yapacağım Canki.
Anne, anne, altıya on dakika kaldı.
Ee, e, Canki. Tören tepsisini hazırla hemen.
Peki anne. Bak zencefilli ladu bile hazır.
Ah işte bu çok iyi.
Al Şambu. Haberi alınca bunu ona ver. Bu zencefilli ladu onun sağlığına iyi gelir, tamam mı? Ben açarım.
Hayır hayır sen bırak. Ben bakarım ben bakarım.
Herkes hayal kırıklığına uğrayacak. Ama elimde değil, bu kaçınılmazdı.
Alo.
Alo hanımefendi.
Aa, doktor sonuç ne?
Gelininizin sonuçları geldi.
Aa, hadi hadi söyle artık, iyi haber mi?
Aa, evet, haberler çok iyi. Tebrik ederim hanımefendi, gelininiz hamile.
Yaşasın, ben büyük babaanne olacağım.
<gasps> Şambu! <laughs> Bu gerçek mi?
Bu
<laughs> Evet.
Anne.
inanılmazdı yenge, harikasın.
Vay canına.
Çak bir beşlik hadi.
Gerisini de papağan halledecek. Ve şimdi Şambu ve Mahua çok büyük kavga edecekler. Ve gerçekler ortaya çıkacak.
Herkes çok mutlu. Hamile olmadığımı öğrendiklerinde çok üzülecekler. Özellikle de babaannem. <laughs> Vay canına. Gerçekten harika bir kuşsun.
Şimdi bana dürüst ol Mahua. Nasıl hamile oldun?
Sen ne diyorsun?
Ben gerçeği söylüyorum Mahua. Az önce doktor aradı ve senin hamile olduğunu söyledi. Söyler misin bana, sen ne zaman hamile oldun?
Ne demek ne zaman oldu ha? Hiçbir şey olmadı, bunu biliyorsun sen de. Ah, Tanrım, bu doktor. Hayır. Bu imkansız bir şey.
İnan ben de aynı şeyi düşünüyorum Mahua. Sonra nasıl biri olduğunu hatırlıyorum. Sen her şeyi yaparsın.
Acele etmeliyim. Yoksa gösteriyi kaçıracağım.
Hey, Bundi, sen nereye gidiyorsun böyle? Seni son kez uyarıyorum. Eğer onların ilişkilerine zarar verirsen benim en kötü yüzümü görmüş olursun. Ayağını denk al Bundi.
Odama gidiyorum Rade. Sen merak etme, uyarını hala hatırlıyorum.
Bugün abime ve Mahua'ya verdiğin hediye çok güzel. Uyarımı dikkate aldığına çok sevindim Bundi.
Ama papağan onları mutlu etmeyecek. Üstüne üstlük o iki kurnazın gizledikleri ne varsa hepsini ortaya çıkartacak.
Odaya mı gidiyorsun? Hadi gidelim.
Sen beni mi suçluyorsun?
Peki ne yapmalıyım ha? Testin pozitif çıktı Mahua. Yoksa sihirle mi hamile kaldın? Çünkü biz...
Demek oluyor ki sen benim... Ben kendimden çok eminim. Hamile falan değilim. Bu mümkün değil.
Ama sen ne olursa olsun ilk suçladığın hep ben oluyorum.
Durum böyle değilse bunu kanıtla. Şimdi hemen gidip test yaptır ve bana bana bunu kanıtla hadi.
Sana bir şey kanıtlamak için bu testi asla yaptırmayacağım Şambu. Unutma ki sen şu an benim karakterimi sorguladın. Sen, sen bana güvenmiyorsun bile. Gidip o testi yaptırmanın ne faydası olacak ha?
Bu da haklı olduğum anlamına gelir.
Tamam, şu an konuşmanın hiçbir anlamı yok. Sen neye inanmak istiyorsan ona inan, kararını sen ver. Bu saçma sapan yalana mı inanacaksın? Yoksa bana mı?
Bu sadece benimle ilgili değil. Herkes seninle alay edecek ve seni yargılayacak. Aramızda hiçbir şey olmadı. Bunu sen de biliyorsun. Hamile olamazsın.
Şambu, Ladu'yu aşağıda bırakmışsın. Ne oldu Mahua? Siz yine mi kavga ediyorsunuz?
Hayır anne.
Hayır.
Mahua, o sana bir şey mi söyledi?
Şey, hayır. O, o şey, bir, bir şey demedi. O sadece benimle ilgileniyordu. Aslında ben babamı çok özledim anne. Bu yüzden de ben...
Sen endişelenme kızım. Bak, her şey yoluna giriyor. Merak etme sakın. Seni anlıyorum. Baban da çok yakında iyileşecektir. O zaman torununu sırtında taşıyıp tüm köyü boylu boyunca dolaşacaktır kızım. Hadi ağlama artık. Sil gözyaşlarını.
Bu bir aşk oyunu, bu bir aşk oyunu. Sen asla hamile olamazsın. Bu bir aşk oyunu, bu bir aşk oyunu. Sen asla hamile olamazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.